Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisine katılan on üç belediye başkanına AK Parti rozeti taktı. AK Parti'ye geçen belediyeler şöyle: Yeniden Refah Partisi'nden AK Parti'ye geçen belediye başkanları: Ağrı Eleşkirt Yayladüzü Beldesi Belediye Başkanı, Ağrı Eleşkirt Yücekapı Beldesi Belediye Başkanı, Ağrı Hamur İlçe Belediye Başkanı, Batman Beşiri İlçe Belediye Başkanı, Trabzon Arsin İlçe Belediye Başkanı, Batman Merkez Belde Belediye Başkanı, Bingöl Yedisu İlçe Belediye Başkanı, Konya Yalıhüyük İlçe Belediye Başkanı, Sivas Merkez İlçe Belediye Başkanı, DEM Partisi'nden Batman Beşiri İkiköprü Beldesi Belediye Başkanı, Bağımsız Konya Hüyük İlçe Belediye Başkanı, Bağımsız Trabzon Vakfıkebir İlçe Belediye Başkanı, Demokrat Parti'den istifa eden Kırşehir Çiçekdağı Köseli Belde Belediye Başkanı AK Parti'ye geçti.
E, şu anda Ağrı, e, Eleşkirt, Yayladüzü, Yücekapı ve Hamur Belediye Başkanlarımız Yeniden Refah Partisi'nden partimize geçiyorlar. Buyursunlar efendim Ağrı'yı.
Salonu terk etmesinler. Kapalı oturumda bir oylama gerçekleşecektir.
Efendim Yayladüzü'nden sonra Yücekapı Belediye Başkanımız İlha-, İlhami Zeyrek Bey'i alalım. Batman hazırlansın lütfen. Bingöl, Kırşehir, Konya, Sivas, Trabzon, Batman Merkez Balpınar'dan katılan Yeniden Refah Partisi'nden istifa ederek, istifa ederek katılıyor.